KRT'den Mutlu Günler Nazlıkulu Hayatı Keşfet programı ile sizlerle birlikteyiz. Bugün konuğumuz Doktor Demet Erdoğan ve Profesör Doktor Hüseyin Nazlikul bizlerle birlikte. Metabolik sendrom nedir? Sebepleri nelerdir? Bunları konuşacağız. Hoş geldiniz diyelim hocam öncelikle.
Hoş bulduk.
Nedir metabolik sendrom diyerek başlayalım isterseniz.
Metabolik sendrom birkaç klinik tablonun toplandığı bir üst başlık aslında. Neler var bunun içinde? Obezite, hipertansiyon, kan şekeri yüksekliği ve lipid tablosunda bozulma. Burada da özellikle trigliseritlerin artması ve iyi kolesterol dediğimiz HDL'nin düzeyinin düşük olması. Bunun yanında tabii karaciğer yağlanması da var, safra kesesi taşları da var, infertilite dediğimiz kısırlık da var. Pek çok şey var bunun altında. Metabolik sendromun artık konu edilmesinin ve önem kazanmasının nedeni Türkiye'de çok artması. Yine Türkiye'de yapılmış 4 önemli çalışma var. Bunun sonuçlarına göre şu anda Türkiye'de 4 erkekten biri ve 3 kadından biri metabolik sendrom hastası. Metabolik sendromun böyle hızlı artmasının en önemli sebebi de obezitenin gittikçe hızla artması. Şu anda Avrupa'da Türkiye obezite sıklığı konusunda başı çekiyor bir numarada.
Peki hocam, modern çağın hastalığı olarak söyleniyor, doğru mudur?
Kesinlikle, yani moderniteyi Amerikan'a özenmek diye görürsek evet öyle. Türkiye birçok konuda küçük Amerikan olmaya aday ama özellikle metabolik sendromda da evet Amerika'yı yakalamak üzere bir hızlı adımlarla ilerliyoruz. Eskiden sendrom X deniyordu, yani bilinmeyen birçok çoklu hastalığı olan yaklaşım son yıllarda metabolik sendrom diye lanse ediliyor. Bunun alt nedenlerine baktığımız zaman aslında gerek hipertansiyona giden süreç, gerek şeker hastalığı tetikleyen süreç ve gerekse de kilo almayı ve şişmanlamaya giden sürecin ortak bazı değerleri var. Yani vücutun enflamasyonu, kronik enflamasyon bu her üç hastalığı da ortak değeri. Yani hastalıkları birbirinden ayırtarak kişiyi dört farklı hastalıklarla tedavi etmekten ziyade kişinin yaşam alışkanlıklarına bakmakta fayda var. Modern yaşamın bize özellikle vermiş olduğu konfor adı altında hareketsizlik, hazır gıda tüketimi, yemeğe vakit ayırmamak, koştur koştur bir şeyleri atıştırtma, özellikle hazır gıdayla beraber içinde gereğinde fazla tuzun alınımı, strese de maruz kalma, trafik, İstanbul'u bir trafik kısmında düşündüğünüzde birçok şeyi tetikliyor. Ama bu metabolik sendromda gerek hipertansiyon hastası olun, gerek şeker hastası olun ve gerekse de kilo, şişmanlık veya vücuttaki biriken asiteye baktığımız zaman ortak parametreler çıkıyor.
Yani vücutta enflamasyonun tetiklenmiş olması, vücutta biriken yıkım ürünlerin fazlalaşması, ilgili organlara giden oksijen kalitesinin düşmesi, kişinin hareket etmediği için yıkım ürünleri atmaktan zorlanması, stresten kaynaklı olarak yeteri kadar kaliteli uyku uyumaması, soluduğu havanın kalitesizliği, içtiği suyun kalitesizliği, bunlar hepsi aslında bu süreci tetikleyen unsurlar ve maalesef ve maalesef bizim de daha önce ev yemekleriyle övünürdük Türk mutfağında. Şimdi artık ev yemeklerinden uzak, hazır gıda tüketimi, fast food çok çok daha fazla. Onun için de eğer Avrupa Birliği ülkeleri içinde birinci sıraya kadar yönelmişsek biz o kadar zengin değiliz. Dolayısıyla gıdaya ayırdığımız paradan, niteliğinden ziyade zamansızlık bu süreci tetikleyen en önemli faktör diye düşünüyorum.
Evet.
Evet, kesinlikle öyle.
Hocam işte hipertansiyon hastasına hipertansiyon hastası diyoruz, obezite obezite diyoruz. Metabolik sendrom diyebilmemiz için ne olması gerekiyor hastada? Bunların hepsi aynı anda mı olmalı?
Evet, yani metabolik sendrom tanısı koymak için biraz önce dediğim kriterleri karşılaması gerekiyor o zaman. Mesela tansiyonun 140'a 90 mm civadan yüksek olması, trigliseritlerin 150 mg desilitreden fazla olması, HDL'nin kadınlarda ve erkeklerde işte bir kadınlarda 49'un altında, erkeklerde 39'un altında olması, kan şekerinin 120'nin üzerinde, 130'un üzerinde seyretmesi, idrarda albümin atılımının artmış olması, karaciğer yağlanmasının başlamış olması, polikistik over sendromu ya da bebek sahibi olmakta güçlük çekilmesi, sperm kalitesinin bozulması, pankreas yetmezliği bulgularının olması. Mesela onu böyle günlük şeyle bile söyleyebiliriz. Mesela pankreas enzimlerinin yetersiz olduğu zaman dışkılamada kötü kokulu böyle yağlı bir dışkı çıkarır hasta. Gazı olur, şişkinliği olur, ağız kokusu olur. Sonra arkasından safra kesesi taşları görülür. Böyle çok geniş kapsamlı bir şey. Ama laboratuvara baktığınızda da bunları gördüğümüz zaman bu metabolik sendrom hastası tanısı konulabilir.
Aslında biraz belki şunu söylemekte fayda var. Genelde bir hastalığın arkasına sendrom koyuyorsak aslında bir çorbayı meydana getirmiş oluyoruz. Birçok semptomun, birkaç semptomun veya rahatsızlıklarının bir havuzda birikmiş hali. Yani hepsi için %100 aynı tablo olmayan ama bazı ortak değerlerin her hastada tespit edebildiğiniz, biraz önce Demet hocamın söylediği gibi. Onun için sendrom kısmı zaten dediğim gibi daha önce sendrom X deniliyordu. Bilinmeyen hastalıkların topluluğu. Dolayısıyla X sendrom. Şimdi ona bir güzel isim lanse ettiler. Çünkü bir isme kategorize ettiğinizde yazacağınız bazı ilaçlar var. Bunları çok daha kolay standartize ediyorsunuz. Oysa altına baktığınız zaman her metabolik sendrom hastası aynı değil. Herkesin hikayesi çok daha farklı. Ortak kılan değer bunlarda kronik bir enflamasyonun olması. Dolayısıyla buraya giden süreci görmek lazım. Metabolik sendrom bir kader değil ve dolayısıyla bir genetik aktarım da değil. Belki %15'tir genetik aktarımı. Buradaki %85'i epigenetik çevresel faktörler, en az %75'i hastanın kendisinin yaratmış olduğu hastalıklardır. Dolayısıyla beslenmesindeki özensizlik, vücuduna gerekli olan bedensel aktiviteyi yapmaması, şekerle ilgili durumda yeteri kadar özenin dikkat etmemesi, stres yönetmesi, su içmemesi vesaire. Onun için metabolik sendromda buradaki en önemli özellik bizi ve klasik dışarıdaki bir dahili uzmanla yaklaşımda farklı kılan donemiz şu. Özellikle klasik bir dahili yaklaşımda sizin kilo vermeniz, incelmeniz ve laboratuvar parametrelerinin düzelmesi amaçlanır. Onlar laboratuvar anlamında düzeldiği zaman siz de sağlıklısınız. Oysa yorgunluğunuz var, işe gidemiyorsunuz, sabah yatakta kalkamıyorsunuz, depresyondasınız, her gün bir yeriniz tutuluyor. Bunlar önemli değil. Metabolik sendrom için eğer trigliserit değerleriniz iyi, HDL artmışsa ve dolayısıyla karaciğerdeki yağlanma kısmen düzelmişse, tansiyonunuzda aldığınız ilaçla belli bir kontrol altındaysa bu çözülmüş gibi algılanıyor. Öyle değil. Metabolik sendrom olan bireyde hastanın sorumluluk alması gerekir. Bütüncül yaklaşımda ise bakmamız gereken en önemli özellik aldığı lokmaları iyi çiğniyor mu? Sindirebiliyor mu? Bağırsak florası ne düzeyde? Herhangi bir besine karşı bir duyarlılığı ve entoleransı var mı? Ve hareket yapabiliyor mu? Çünkü bugün metabolik sendroma giden sürecin en az %50'si yanlış beslenme, yani enflamasyonu tetikleyen tarzda gıdaları tüketmiş olmak, rafine karbonhidrat tüketiminin fazla olması, hayvansal besinin fazla olması, şeker tüketiminin fazla olması, alkol, sigara tüketiminin artması, çay kahvenin over dozu yüksek düzeyde kullanılması. Onun için metabolik sendrom bir kader değil, metabolik sendrom kişinin kendisine yapmış olduğu sorumsuzca davranmasının sonucu bedenin artık çığlıkça ne yapacağını bilmeden verdikleri yoğun bir semptomlar topluluğu.
Evet, aslında burada beslenme hakikaten önemli hocam. Çünkü bahsettiğiniz hastalıkların kaynağı, Hüseyin hocamla daha önceki programlarda çok kez konuştuk, beslenme olarak gözüküyor. Zaten obezite başlı başına geliyor bu hastalıktan?
Şimdi bu durumda, bu tabloda zaten belli bir ilaç yok, belli bir tedavi yok. Yani işte tansiyon için tansiyon ilacı, işte kolesterol ve trigliserit için başka bir ilaç gibi şeyler veriliyor ya da diyabetik ilaçlar veriliyor ama bunlarla tedavi olmuyor. Bunlar tedavi değil. Burada ana strateji, temel strateji yaşam tarzı değişikliği. Yani biz hastayı bu tedavinin içine çekmeliyiz. Hasta elini taşın altına koyacak burada. Ne yapacak? Doğru beslenecek, yeterli su içecek, sigara falan kullanıyorsa ondan vazgeçecek. Mesela sigarayı bırakacak, aşırı çay kahve tüketiminden vazgeçecek ve mutlaka egzersizi hayatına sokacak. Bu ana tedavi. Onun yanında biz bütünsel tıp anlamında nöral terapiyle gerçekten çok yardımcı olabiliriz bu hastalara. Nasıl yardımcı olabiliriz? Hocamın da dediği gibi enflamasyon ana aktör burada. Enflamasyonu önlememiz gerekiyor. Burada düşük seviyeli giden ama vücudu şey olarak, güç olarak güçsüz bırakan çok önemli bir faktör enflamasyon. Antienflamatuar özelliğinden dolayı nöral terapi burada çok önemli. Hormonal dengesizlik yine burada ana unsurlardan biri. Bütün metabolik sendrom hastalarında görülebilen hormonal dengeyi kurmak mümkün. Sindirim sistemi şikayetleri çok fazla. Şişkinlik, kabızlık, reflü, bunları önlemek yine nöral terapiyle mümkün.
Evet.
Hatta 2015 yılında Lancet diye bir ünlü tıp dergisi vardır, prestijli bir tıp dergisi. Orada şöyle bir makale yayınlanmıştı. Metabolik sendrom bir sempatik sinir sistemi hastalığı mıdır? Sonra bunun üzerine başka araştırmalar, makaleler de yayınlandı. Ve gerçekten sempatik sinir sisteminin tonusunun artması metabolik sendromda hem enflamasyona sebep oluyor, hem işte tansiyona sebep oluyor, kan şekeri yüksekliğine sebep oluyor. Ve o nedenle bu sempatik tonusu evet, kilo almayı kolaylaştırıyor.
Metabolizma yavaşlattığı için kilo almayı da kolaylaştırıyor.
Sempatik tonusu arttırmak, parasempatik, sempatik regülasyonunu sağlamak, enflamasyonu gidermek için nöral terapi birebir bir tedavi. Ama hasta da elini taşın altına koyacak.
Evet. Nedir hocam tonusun artması?
Şimdi özellikle bir uyarıya maruz kaldığımız zaman uyarının türü fark etmez. İster fiziksel, ister zihinsel, ister kimyasal ve isterse de mental ve bir gürültüye maruz kaldığınızda bizim tüm kan damarlarımızın etrafını bir ağ olarak saran sempatik sinirler var.
Hı hı. Hı.
Bu uyarılar karşısında Bir vazokonstriksiyon kasılma oluyor. Bu da sempatik tonus artışı dediğimiz duruma neden oluyor. Ve damarın etrafındaki bu sempatik sinir kasıldığında ilgili organlara giden kan akışı kalitesi düşüyor. O bölgenin beslenmesi bozuluyor. O bölge beslenmediği gibi o bölgeye yeteri kadar nitelikli oksijen gitmezse orada meydana gelen yıkım ürünleri, toksinler birikmeye başlıyor. Bu da enflamasyon sürecini tetikliyor. Tonus artışı dolayısıyla damarın kasılmasıyla beraber hem hipoksi dediğimiz oksijensizliği tetikliyor, aynı zamanda enflamasyonu oluşmasının ilk adımı. Yani sempatik tonus artışı olmadan bir enflamasyon olmaz. Sempatik sinir sisteminin katılımı olmadan ne hipertansiyon, ne şeker hastalığı, ne şişmanlık olur. Dolayısıyla burada sempatik yüklenme tetikleyen önemli bir unsur.
Ne sebep olur hocam ona?
Maalesef, maalesef ve maalesef sempatik tonusu kıran da şu an böyle alacağınız oral, ağızda alacağınız sempatik etki bir ilaç yok.
Onu da sorayım.
Dolayısıyla ancak sempatik sinir sistemindeki bu tonus zincirini kıran ve buradaki kanlanmayı arttıran yegane ilaç lokal anestezikler, prokain ve lidokain. İlgili bölgeye enjekte ettiğinizde oradaki sempatik tonus artışı duruyor ve tam tersine o kanın gitmediği yerlerde bir kanlanma ortaya çıkıyor. Bunu neye benzetebiliriz? Özellikle yani bu oraya enjekte edilen yapı nasıl sistemi düzenliyor? Hepimiz aslında bir şekilde nöral terapinin mekanizmasını günlük hayatımızda sıkça karşılaşıyoruz. Cep telefonumuz bozuluyor, bilgisayarımız bozuluyor. Hemen yerine yenisini almaksızın, tamir etmeksizin ne yapıyoruz? Açıp kapatıyoruz, resetliyoruz ve sistem kendi programını yüklüyor. Dolayısıyla sizin örneğin bir bacağınıza ya da ayağınızda ya da ilgili organ karaciğere ya da pankreasa giden oksijen kanında bir vazokonstrüksiyon var, temperaturunuz var. O bölgeye kan gitmiyor. Siz o bölgeye lokal anestezi enjekte ettiğinizde o spazmı durduruyorsunuz, kanın gitmesini sağlıyorsunuz ve vücut kendi resetliyor. Lokal anestezi enjekte ettiğiniz yararlanma ömrü maksimum yarım saat. Yarım saat sonra artık orada ilaç yok ama otonom sinir sistemi düzenlediği için etki süreci aylarca sürebiliyor ve kalıcı tedaviye neden oluyor. Onun için metabolik sendromda hastanın sorumluluk alması bir yana, muhakkak yaşam stilini destekleyecek, antiinflamatuar beslenmeyi muhakkak yapacak ama nöral terapide olmaksızın gerçekten metabolik sendromda da nihayetinde kaliteli başarı elde etmek çok zor. Çünkü sempatik tonusu düzeltmeden, vücutta biriken yıkım ürünlerini elimine etmeden ve dokunun kanlanmasını sağlamadan sizin metabolik sendromdaki bu gerçek şifayı sağlamanız pek de mümkün görünmüyor.
Bir şey ekleyebilir miyim?
Tabii.
Şimdi hastayı olaya katalım dedik ama hastalar o zaman ben nasıl yapacağım? Zaten yapabilsem ben oraya gitmem, doktora gitmem diyebilirler.
Ancak bu tedavi hastanın bir olaya başlamak için karar verme yetisini arttırabilen, cesaretlendiren. Çünkü nöral terapi sadece organ düzeyinde değil, duygularımız ve davranışlarımızın düzenlenmesi aşamasında da hastaya yardımcı oluyor. Ve kendinde o kararı verebilme, o cesareti bulabilme ve bu işi yapabilme yetisini bulabiliyor. Yani o açıdan da yardımcı oluyor.
Belki şunu da yani sadece söylediğini pekiştirmek açısından stres artık tüm hastalıklarının nedeni olarak lanse ediliyor. Metabolik sendromda da stresin çok önemli bir payı var. Ancak akut stres elzem, çok da faydalı bir şey. Yani biz bir tehlike karşısında kaldığımızda ya savaşacağız ya da kaçacağız. Ama kronik maruz kaldığımız stres, biraz önceki sözünü ettiğim dolaşım bozduğu gibi böbrek üstü bezinde de başlangıçta adrenalin, uzun vadede kortizon üretimine neden oluyor ve bizim tüm hormon sistemimizi alt üst ediyor. Böbrek üstü bezi faydalı ürünleri üretemez hale geliyor ve kortizon arttıkça kişinin uyku kalitesi bozuluyor, cinsel hayatı bozuluyor, kendi ifade etmesi zorlaşıyor ve dolayısıyla depresyon moduna falan giriyor. Bunun için bir antidepresan mı kullanacaksınız? Hayır. Çünkü vücutta stres katsayısı arttıkça, böbrek üstü bezine binen yük arttıkça kişinin bağışıklık sistemi de güme gidiyor. Ve dolayısıyla sadece metabolik sendromla kalmıyor. Çok kolay bir üst solunum enfeksiyonlarına geçiriyor. En ufak bir burkulduğunda veya zorladığında kaslarda bir yırtılmalar, tendonda bir kopmalar ortaya çıkıyor. En küçük bir zorlamayla donuk omuza kadar giden bir süreç tetiklenebiliyor. Bunların hepsi de enflamasyon. Bu konuda da hem hormonal disfonksiyonu çözecek, biraz önce özellikle çok altın değerinde bir şey söyledi, duygu dünyasını. Nöral terapi size sadece ağrı, enflamasyonu çözen değil, kronik stres durumunun kişide yaratmış olduğu duygu dünyasını da, hormonal disbalansı da biraz önce Demet Hocam söylediği gibi nöral terapide çözmek mümkün. Kişinin bu ağrıların, bu kilonun bir şey yapamama, çaresizlik halini, çaresiz olmadığını görecektir. Evet, sorumluluk alacak. Çok başlangıçta zormuş gibi görünüyor ama ötelediğimiz sorunlar buraya kadar getirdi. Biraz sorumluluk almanız gerekiyor. Evi bir temizlemediğiniz noktada temizlik yapmasanız mutfağa bir hafta sonra giremezsiniz. Her bulaşığı orada koyduğunuzda. Sistem de biraz öyle. Bedeniniz için bir şeyler yapmazsanız bedenin ortaya çıkan noktaları o haftalarca mutfakta biriken kirli tabaklar gibi sistemi de kendi içinde artık nefes alamaz, hareket edemez noktaya getirmiştir. Dolayısıyla bunun ilk adımı doğru beslenmeyle başlamak, nöral terapi adım atmak ve dolayısıyla bunlar hemen bugünden yarın olacak değil, bir yaşam stilidir, bir yaşam değişimi ve dönüşümünü sağlamak ve bizim de ikimizin de görevi bu konudaki hastayı bütünlük içinde değerlendirip bu alanda nasıl bir yol alacak konusunda destek vermek ve rehberlik yapmak.
Evet, benim anladığım kadarıyla hocam bazı temel şartlar var aslında. İşte doğru beslenmek, stresten uzak kalmak, bunlara ne eklersiniz? Temel olarak değerlendirecek olursak.
Temel gerçekten bunlar. Ama metabolik sendrom dediğimiz zaman bu kadar büyük bir toplu şeyler, hastalıklar tablosu.
Evet.
Bu kimse zannetmesin ki hani 1-2 ayda olacak bir şey. Gerçekten aylarca sürecek. Belki bir yıl sürecek bir tedavi bu. Burada hakikaten bizim hem doktor olarak o hastayla iyi bir frekansa girmemiz gerekiyor. Ona rehber olmamız gerekiyor. Ona her aşamada yardımcı olup sorularına cevap vermek gerekiyor. O yüzden hem doktor için hem de hasta için hakikaten zor bir tedavi şekli. Ama bunun başka bir çıkar yolu yok. Doktor ne kadar zorlanıyorsa hem hasta da buna uyum sağlayacak ve bu işi birlikte başaracağız yani.
Evet.
Aslında bu hastalıkta gerçekten öyle. Başka hastalıklarda böyle olmasa da burada böyle.
Peki hocam. Evet. Peki diğer hastalıklar da bu süreçte tedavi oluyor mu? Örneğin işte obeziteyle geliyor insanlar size, hipertansiyonla ve infertiliteyle. Metabolik sendromdan kurtulması için bu üçünden de kurtulması mı gerekiyor?
Zaten birlikte geliyor onlar. Yani bunlar domino taşı gibi işte bakın tansiyondan, kalp hastalıklarından, hatta demans, davranış bozuklukları, insanların psikososyal şeyleri de bozuluyor. Durumları da bozuluyor bu şişmanlıkla ve bu tür hastalıklarla. Bu yükün altında eziliyorlar aslında insanlar. Onun için bunlar hepsi birlikte düzelmeye başlıyor. Doğru beslenme ve diğer şeyleri yerine getirip bir de tedavisine devam ettiği zaman hepsi birlikte yavaş yavaş düzeliyor. Ama bu bir zaman istiyor, sabır istiyor ve çaba gerektiriyor.
Evet. Benim anladığım, buyurun hocam, devam edin lütfen.
Burada önemli olan yani sabırlı ve istikrarlı olmak ve burada inat etmek.
Evet. Zaten anladığım kadarıyla nöral terapide de hiçbir zaman tek bir şey tedavi edilmiyor hocam. Tamamıyla bir tedavi söz konusu.
Yani hastalık değil, hastayı sağlıklı kılmak, tekrardan yeniden regüle etmeyi hedefliyoruz. Benim rahmetli hocam Profesör Herget'ten öğrendiğim bir şey var. Yardım talep etmeyen hastaya yardım edemezsiniz. Kendini size teslim etmeyen hastaya da şifa veremezsiniz derdi. Buradaki teslimiyet körü körüne inanmak değil. Tedavinin her aşamasını sorgulayabilir ama hastayı alıp değerlendirdiğinizde öngördüğünüz tedaviye şans vermesi. Şans verdiği noktada bizim özellikle bütüncül GETAT merkezlerinde kullandığımız ve özellikle buna entegre ettiğimiz nöral terapiyle doğru beslenme protokolüyle Bu metabolik sendromun altında en iyi kalkan ekibiz. Ve bu konuda da çok da söyleyebilirim. Çünkü genel periz ve beslenme alışkanlıklarına hakimiz. Bağırsak florunun neler yapabileceğini biliyoruz. Sindirim mekanizmalarını biliyoruz ve özellikle bu kronik sürece giren noktada kişideki kronik enflamasyonunun yanı sıra hormonal yapının allak bullak olduğu. Onun için metabolik sendromun hastada bir de bağırsak florasının kandidası, laktoz entoleransı varsa bunun farkındayız. Çünkü farklı farklı durumlarla bu hastaların çoğu sadece şeker için ilaç kullanmıyorlar. Sadece kolesterolü düşürmek için ilaç kullanmıyorlar. Tansiyon için ilaç kullanmıyorlar. Antidepresanlar kullanıyorlar, ağrı kesiciler kullanıyorlar. Sık sık enfeksiyon geçirdikleri için enfeksiyonlar için antibiyotik kullanıyorlar, kortizon kullanıyorlar ve nihayetinde aslında biraz sorguladığımızda koca bir torba farklı farklı ilaçlar kullanıyorlar. Her semptomun için bu ilaç. Bu ilaçların hepsi vücutta birikiyor. Farklı hastalıklara neden oluyor. O tedavi etmesini düşündüğümüz ilaçlar farklı hastalıkları ortaya çıkartıyor. Onun için peyderpey bu ilaçlardan arıtmayı sağlamak, sorumluluk almasını sağlamak, metabolik sendromla baş edilebilir tedavisi olan ama bunun için de hastanın sorumluluk alması, taşın altına elini koyması ve tedaviye inanması gerekmiyor. Teslim etmesi ve öngördüğümüz tedaviye şans verirse metabolik sendromda kurtulmak, sağlıklı olmak mümkün değil.
Evet. Peki hocam, var mıdır eklemek istedikleriniz?
Tamamen katılıyorum ve bu hastalıktan kurtulmak mümkün ama birlikte başarabileceğimiz bir durum bu. Nöral terapiden çok fayda göreceklerdir. Zaman zaman buna belki bazı bitki çayları ekleyerek biraz daha renklendirebiliriz. Sedatif çaylar var, gaz şişkinlik giderici çaylar var. Bunlar yapılabilir. Akupunktur eklenebilir. Zaman zaman değişik yöntemleri de katarak nöral terapi lokomotif olmak üzere metabolik sendromun tedavisi mümkün.
Evet hocam, zaten ses tonunuz ve konuşmanızla o <laughs> enerjiyi kesinlikle alıyorum, buradan da söyleyeyim. Çok teşekkürler, çok keyifli bir sohbetti.
Ben de teşekkür ederim.
Ağzınıza sağlık.
Teşekkür ederim.
Değerli izleyenler, bu hafta metabolik sendrom nedir, tedavi yöntemi nasıldır ve bir kader değildir, bunu konuştuk. Haftaya tekrar görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.